Merhaba arkadaşlar, ben Esra hocanız. Bugün sizlerle oran konusunu tekrar edeceğiz. Yine bir önceki videoda da söylediğim gibi soruları ben çözmeden önce siz çözün arkadaşlar. Evet, başlayalım. Oran neydi? İki çokluğun birbirine bölünerek karşılaştırılmasına ne diyordum? Oran diyordum. Yani neymiş? İki çokluğun birbirine bölümü. O zaman orana ben aslında bölüm diyebilir miyim? A'nın B'ye oranı ya da A'nın B'ye bölümü olacak. Nasıl gösteriliyormuş? A bölü B ya da A iki nokta B şeklinde gösteriliyormuş. Peki mesela ikinin üçe oranı dediğim zaman ne olacak arkadaşlar? iki bölü üç olacak. Ya da dördün beşe oranı dediğim zaman ne olacak? dört bölü beş olacak. Peki örneğimize bakalım. Bir sınıfta on sekiz kız ve on iki erkek öğrenci vardır. Kız öğrencilerin altı tanesi gözlüklü, erkek öğrencilerin de iki tanesi gözlüklüdür. Peki gözlüksüz kız sayısı ne olur? altı tanesi gözlüklüymüş kız öğrencilerin. on iki olur gözlüksüz. Kız gözlüksüz diyelim. Peki gözlüksüz erkek on iki erkek var. iki tanesi gözlüklüymüş. Ne oldu? on tanesi gözlüksüz erkek oldu. Peki devam edelim. Sınıftaki kız öğrenci sayısının erkek öğrenci sayısının oranı. Kız öğrenci ne kadardı? on sekiz taneydi. Erkek öğrenci on iki taneydi. O zaman on sekizin on ikiye oranı olur arkadaşlar. Sadeleştirirsem altıya bölünür üç, altıya bölünür iki, üç bölü ikidir. Sınıftaki kız öğrenci sayısının gözlüksüz erkek öğrenci sayısına oranı. Kız öğrenci sayısı neydi? on sekizdi. Gözlüksüz erkek öğrenci neydi? ondu. O zaman on sekizin ona oranı oldu. Sadeleştirirsem ne olur? ikiye sadeleşir. dokuz, aşağısı da beş gelir. Sınıftaki erkek öğrenci sayısının gözlüksüz kız öğrenci sayısına oranı. Erkek öğrenci sayısı on iki idi. Gözlüksüz kız öğrenci sayısı o da on iki idi. O zaman on ikinin on ikiye bölümü birdir. Oran bir gelir. Sınıftaki gözlüklü erkek öğrenci sayısının sınıf mevcuduna oranı. Sınıftaki gözlüklü erkek öğrenci. Gözlüklü erkek öğrenci iki taneydi. ikinin sınıf mevcudu on sekiz kız on iki erkek var. Toplam ne yapar? otuz yapar. Sadeleştirirsem bir bölü on beş yapar.
Evet, ikinci örneğimiz. Aşağıdaki şekiller eş parçalardan oluşmuştur. Buna göre hangi seçenekteki taralı bölgenin alanının taralı olmayan bölgeye oranı bir bölü üçtür diyor. Ne yapacağım? Taralı alanın taralı olmayan bölgeye oranı. Bakalım. Taralı alan bir, iki, üç, dört, beş, altı tane taralı alanım var. bir, iki, üç, üç tane taralı olmayan bölgem var. O zaman ne yaptı? Altın üçe oranı iki yaptı. Geldim buraya. bir, iki taralı olan bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu da taralı olmayan. Sadeleştirirsem ne olur arkadaşlar? bir bölü üç. Cevabımızı bulduk. Buluymuş. Diğerlerine de bakalım. Taralı olan bir, iki, üç, dört, beş tane karem var. bir, iki, üç, dört, dört tane taralı olmayan var. beş bölü dörtmüş. Burası taralı olan üç tane, taralı olmayan da bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. Burası ne yaptı? bir bölü iki yaptı. Cevabımız bu. Örnek üç. Bir raftaki romanların sayısının hikaye kitaplarının sayısına oranı iki bölü üçtür. Bu rafta on beş hikaye kitabı varsa kaç roman kitabı vardır diye soruyor. Neymiş? Romanların sayısının hikaye kitaplarının sayısına oranı iki bölü üçmüş. Peki hikaye kitabı on beş tane miymiş? O zaman şuraya on beş desem olur mu? on beş üçün kaç katıdır? beş katıdır. Oranın iki bölü üç çıkması için ikinin de beş katını almam lazım ki kaç tane roman sayısı olduğunu bulabileyim. O halde cevabımız neymiş? Ceyhan'mış. Örnek dört. Bir poşette sadece elma ve armut vardır. Elmaların sayısının armutların sayısına oranı bir bölü dörttür. Elmaların sayısının armutların sayısına oranı bir bölü dörttür. Buna göre armutların sayısının tüm meyvelerin sayısına oranı yüzde kaçtır diye sormuş. Ben şöyle diyebilir miyim? Elma, armut. Elmaya bir kat, armuta da dört kat diyebilir miyim arkadaşlar? Derim. Peki tüm meyvelerin sayısı kaç kat oldu? beş kat oldu. O halde armutların sayısı dört kattı. Tüm meyvelerin sayısı neydi? beş kattı. Armutların sayısının tüm meyvelerin sayısına oranı yani bölümü dört bölü beş olmaz mı? Bunu da yüzdeye çevirmek için ne yapıyordum? Paydayı yüz yapmaya çalışıyordum. O halde yüz yapmak için burayı neyle çarpmam lazım? yirmi ile genişletmem lazım. O halde dört çarpı yirmiden seksen, beş çarpı yirmiden yüz olur. Cevabımız yüzde seksen olur arkadaşlar.
Beşinci örneğimiz kırk sekiz tane ceviz iki kardeş arasında bir bölü üç oranında paylaştırılırsa fazla ceviz alan az alandan kaç tane fazla ceviz almış olur? Yani bu ikisi arasındaki farkı soruyor bize. Şimdi kırk sekiz tane cevizim var. bir bölü üç oranında paylaştırılacak. Ben fazla olana fazlanın ya da şöyle diyelim azın fazla olana oranı neymiş? bir bölü üçmüş. O zaman az alana bir kat, fazla alana üç kat diyebilir miyim arkadaşlar? Peki tamamı kaç kat olacak o zaman? dört kat olacak. kırk sekizi dörde bölersem ne bulurum? on iki bulurum. O halde az olan bir katsa on iki alacak az olan. Çok olan, fazla alan ne kadar alacak? on iki çarpı üçten üç kattı. otuz altı alacak. otuz altıdan on ikiyi çıkarsam ne bulurum? yirmi dört bulurum arasındaki farkı. Evet. Birimli ve birimsiz oran vardı. Bakalım bunlar neydi? Aynı tür çoklukların karşılaştırılmasına ait oran neydi? Birimsiz orandı. Bir torbada yedi tane yeşil, beş tane mavi top vardır. Mavi topların yeşil toplara oranı. Kaç tane maviydi? beş tane maviydi. Kaç tane yeşildi? beş tane yeşildi. O halde ikisi de sayı belirttiği için ne olacak? beş bölü yedi birimsiz oran olacak arkadaşlar. Geldim buraya. yirmi santim uzunluğunda bir A ipim var. otuz santim uzunluğunda, uzunluğunda bir B ipim var. A ipinin boyunun B ipinin boyuna oranı. yirmi santimetrenin otuz santimetre oranı neymiş? Santimetreler birbirini götürür. Sıfırlar birbirini götürür. Ne kaldı? iki bölü üç. Bu da birimsiz orandır. Farklı tür çoklukların karşılaştırılmasına ait oran birimli orandı. O halde bakalım. Bir musluk iki saatte altı litre su akıtıyor. Bu musluğun akıttığı suyun geçen zamana oranı. altı litre su iki saat geçmiş. altıyı ikiye böldüm. üç nedir? Litre bölü saattir. Birimimiz litre bölü saat olduğu için birimli orandır arkadaşlar. Emel beş yüz metrelik koşu yarışını yirmi beş saniyede tamamlıyor. Buna göre Emel'in koştuğu mesafenin geçen zamanı oranı. Emel'in koştuğu mesafe beş yüz metre.
Geçen zaman yirmi beş saniye. Birisi uzunluk ölçüsü, diğeri zaman ölçüsü. O halde beş yüzü yirmi beşe bölersem yirmi metre bölü saniye birimli oranımı elde etmiş olurum. Evet, örneğimize bakalım. Aşağıdakilerden kaç tanesi birimsiz orandır demiş. Evet, burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Birbirine çevrilebilen ifadeler birimsiz oran oluşturur arkadaşlar. Mesela dört kilogram bölü beş ton ikisi de nedir? Ağırlık ölçüsüdür. Kütle ölçüsüdür. Yani ton kilograma çevrilebilir. O halde bu ne yapar? Birimsiz oran oluşturur. iki metre bölü üç santimetre. Metre ne yapar arkadaşlar? Santimetreye çevrilebilir. O halde yine nedir? Birimsiz orandır. on iki metre bölü dört santimetre yine metre santimetreye çevrilebildiği için birimsiz orandır. Ton bölü kilometre. Ton ağırlık ölçme, kilometre nedir? Uzunluk ölçmedir. O halde bunlar farklı birimler olduğu için ne yapacağım? Birimli orandır. Bu birimsiz oran değildir. Litre bölü santimetre. Litre sıvı ölçme birimi. Santimetre uzunluk. O halde yine farklı birimler olduğu için ne yapacağız? Birimli oran. yirmi beş saniye bölü dört saat. Bu ikisi de nedir? Zaman ölçme birimidir. Birbirine çevrilebilir. O halde bu da birimsiz orandır. Kaç tane birimsiz oranım varmış? dört tane birimsiz oranım varmış. Saniyede seksen metre yol alan bir aracın bir saatte alacağı yol kaç kilometredir? Şimdi bu yolun zamanı oranı nedir? seksen metre bölü bir saniye. Bunu neye çevirmemizi istiyor bizim? Kilometre bölü saate çevirmemizi istiyor. Peki bir kilometre kaç metreydi? bin metreydi. O halde ne yapacağım? sekseni bine böleceğim. Peki bir saat kaç saniyeydi? üç bin altı yüz saniyeydi. Bunları yazalım. bir kilometre bin metre. bir saat üç bin altı yüz saniyeydi. sekseni bine böleceğim. Sonra ne yapacağım? bir saniyeyi de üç bin altı yüze böleceğim. Bunları da birbirine oranlayacağım. Bölelim. seksen bölü bin bölü bir bölü ne diyeceğim? üç bin altı yüz.
Ne yapıyordum kesirlerde bölme işleminde? sekseni bine böldüm. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. Birinci aynen kalıyordu. üç bin altı yüz bölü bir. Sıfırlar sadeleşti. Buradaki sıfırla da bunu sadeleştirdim. sekiz ile otuz altıyı çarparsam ne olur? sekiz kere altı kırk sekiz. sekiz kere üç yirmi dört. dört de elde iki yüz seksen sekiz kilometre bölü saat olur. Evet. Sesin havadaki hızı bin iki yüz yirmi dört kilometre bölü saattir. Sesin aldığı yolun geçen zaman oranı metre bölü saniye cinsinden kaçtır demiş. Bu sefer buradaki yaptığımız işlemin tam tersini yapacağım. bin iki yüz yirmi dördü neyle çarpacağım? Bu kilometre bölü saat neye çevirmemizi istiyor? Metre bölü saniyeye. bin iki yüz yirmi dördü binle çarpacağım. Metreye çevirmek için. Saati de bir saati de üç bin altı yüz ile çarpacağım. Yine sıfırlar gitti. bin iki yüz yirmi dördü otuz altıya bölersem otuz dört gelir. Bir sıfır da burada var. üç yüz kırk metre bölü saniye elde etmiş olurum. Dokuzuncu örneğimizle devam edelim. Yanda verilen Venn şemasına göre M birleşim N'nin eleman sayısının M kesişim N'ye oranı kaçtır diye sormuş. Bakalım M kesişim N neydi? Hem M kümesinde hem N kümesinde bulunan elemanların sayısıydı. O zaman şurası değil miydi M kesişim N? Kaç tane eleman varmış burada? bir, iki, üç tane eleman varmış. Birleşim neydi? M birleşim N. Buradaki elemanların tamamıydı. O halde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane de nedir? M birleşim N'nin eleman sayısıdır. O zaman M birleşim N'nin M kesişim N'ye oranı nedir? M birleşim N'nin M kesişim N'ye oranı sekiz bölü üçtür. onuncu soru. yirmi dört ve otuz altı sayılarının ortak bölenlerinin sayısının bu sayıların beş yüzden küçük doğal sayı olan ortak katlarının sayısına oranı kaçtır? Şimdi yirmi dördün bölenlerine bakalım. bir çarpı yirmi dört, iki çarpı on iki, üç çarpı sekiz ve dört çarpı nedir? altıdır. otuz altının bölenlerine bakalım. bir çarpı otuz altı, iki çarpı on sekiz, üç çarpı on iki, dört çarpı dokuz ve altı çarpı altıdır. Ortak olanları işaretleyelim. bir ikisinde de ortaktır.
iki ikisinde de ortak. üç ikisinde de ortak. dört aynı şekilde. altı aynı şekilde. dokuz, on iki var. İkisinde de ortak. Kaç tane ortak böleni varmış? iki, dört, altı tane ortak böleni varmış. Şuraya yazalım. Ortak bölen altı taneymiş. Peki ortak katlarına bakacak olursam yirmi dördün iki katı ne yapar? kırk sekiz. otuz altının iki katı ne yapar? yetmiş iki. yirmi dördün üç katı ne yapar? yetmiş iki. otuz altının üç katı yüz sekiz. Böyle gidecek. Peki en küçük ortak katı neymiş? yetmiş ikiymiş. Demek ki ben yetmiş ikinin katlarına bakacağım. yetmiş ikinin iki katı yüz kırk dört. üç katı üç kere iki altı, üç kere yedi yirmi bir, iki yüz on altı. dört katı dört kere iki sekiz, dört kere yedi iki yüz seksen sekiz. beş katı beş kere iki on, beş kere yedi otuz beş, üç yüz altmış. altı katı altı kere iki on iki, altı kere yedi kırk iki, kırk üç, dört yüz otuz iki. yedi katı yedi kere iki on dört, yedi kere yedi kırk dokuz, elli, beş yüz dört, beş yüzden büyük olacak. O halde beş yüzden küçük ortak katlarının sayısı da neymiş? bir, iki, üç, dört, beş, altıymış. Ortak katlarının sayısı da altı diyelim. altının altıya oranı nedir arkadaşlar? Şuraya yazayım. birdir. Evet, gelelim on birinci soruya. Ekrem parasının iki bölü beşini Murat'a verince paralar eşit oluyor. Buna göre başlangıçta Murat'ın parasının Ekrem'in parasının oranı kaçtır diye sormuş. Ekrem'in parası ve Murat'ın parası diyelim. Ekrem'in parasına ben başlangıçta beş bölü beş diyebilir miyim? Tüm olduğu için beş bölü beş diyebilirim. Murat'a iki bölü beşini mi veriyordu? O halde Murat'a iki bölü beşini verecekse beş bölü beşten iki bölü beş çıkardığım zaman Ekrem'in kaç parası kalmış olur? üç bölü beş parası kalmış olur. Murat'a iki bölü beş T L geldi. iki bölü beş geldi. Başlangıçta ne kadar olsun ki Murat'ın bunların parası sonradan eşit olsun? üç bölü beş olması için Murat'ın başlangıçta kaç parası olmuş olacak? bir bölü beş parası olmuş olacak. O halde başlangıçta Murat'ın parası bir bölü beşti. Ekrem'in parası beş bölü beşti. Ne yapacağım? bir bölü beşin beş bölü beş oranı nedir? Yine bir bölü beştir.
on ikinci soru. Güneşli bir günde bir babanın boyu yüz seksen santimetre, gölgesi yüz yirmi santimetredir. Oğlunun gölgesi elli santimetre ise boyu kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi babanın boyunun gölgesine oranı, boyunun gölgesine oranı nedir? Ona bakalım. Niye buna baktım? Çünkü güneşli bir günde aynı saatte babanın boyunun gölgesine oranı ile oğlunun boyunun gölgesine oranı eşit olacaktır arkadaşlar. Boyu yüz seksen, gölgesi yüz yirmi. Oranı sıfırları sadeleştirdim. altıya böldüm üç, altıya böldüm iki. üç bölü ikiymiş. Oğlunun gölgesi kaç santimetreydi? elli santimetreydi. Kaç katı? iki ellinin yirmi beşte katı, yirmi beş katı. iki ellinin iki yirmi beş katı elli. O zaman üçün de yirmi beş katını alacağım. üç çarpı yirmi beşten yetmiş beş olacak oğlunun boyu. Anlaşıldı mı? Evet, on üçüncü örneğimiz. Bir sınıftaki öğrencilerin yüzde altmışı erkektir. Erkek öğrencilerin ise yüzde kırkı gözlüklüdür. Buna göre gözlüklü erkeklerin sayısının kız öğrencilerin sayısına oranı aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım, bir sınıftaki öğrencilerin yüzde altmışı yani altmış bölü yüzü neymiş? Erkekmiş. E tamamı yüz bölü yüz olursa kızların sayısı ne olur? kırk bölü yüz olmaz mı? Erkek öğrencilerin ise yüzde kırkı gözlüklüymüş. altmış bölü yüzün nesini alacağım o zaman? yüzde kırkını alacağım. Yani altmış bölü yüz ile kırk bölü yüzü çarpacağım. Sıfırlar gitti. dört kere altı yirmi dört bölü yüz oldu. Bu da neymiş? Gözlüklü erkek. Buna göre gözlüklü erkeklerin sayısının yirmi dört bölü yüzün kız öğrencilerin sayısının oranı kırk bölü yüz oranını soruyor bize. Ne yapıyordum? Birinci aynen kalıyordu. İkinciyi ters çevirip çarpıyordum. Bunlar gitti. yirmi dördü sekize bölersem üç, kırkı sekize bölersem beş. üç bölü beşmiş cevabımız Ceyhan. Gelelim on dördüncü soruya. Yukarıda verilen iki eş çubuktan birincisini Tansel ucundan sekiz santimetre kesip geri kalanını dört eş parçaya bölüyor. Taner ise ikinci çubuğu dört eş parçaya bölüyor. Buna göre son durumdaki farklı boydaki çubukların oranı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi Tansel'in yaptığı işlem ilk önce sekiz santimetre kesiyor. sekiz santimetrelik bir parça oluştu. sekiz santimetreyi kestiğim zaman yetmiş iki santimetre kalır. yetmiş ikiyi de dörde bölersem her bir parçanın uzunluğu ne olur? on sekiz santimetre olur. Buradan sekiz santimetrelik ve on sekiz santimetrelik parçalar oluştu.
Taner'in parçalarına bakalım. sekseni neye bölmüş? dört eş parçaya bölmüş. sekseni dörde bölersem her bir parçanın uzunluğu ne olur? yirmi santimetre olur. Farklı boydaki çubuklara bakıyorum. sekiz santimetrenin on sekiz santimetreye oranı olabilir. sekiz santimetrenin yirmi santimetreye oranı olabilir. Ve on sekiz santimetrenin yirmi santimetreye oranı olabilir. Bunlar hep farklı boydaki çubuklardır. sekiz ve on sekizi oranlarsam ne bulurum? ikiye böldüm dokuz, ikiye böl pardon, ikiye böldüm dört, ikiye böldüm dokuz, dört bölü dokuz. Buraya geldim. ikiye böldüm. Buraya da seksen yazmışız. Burası sekiz. ikiye böldüm dört, ikiye böldüm on. Tekrar ikiye bölersem iki, ikiye böldüm beş, iki bölü beş. Burayı ikiye böldüm dokuz, burayı da ikiye böldüm on. Ne buldum? dokuz bölü on olabilirmiş. Cevabımız Bolu. on beşinci örneğimiz. Şimdi yukarıda mayın oyununun üç formatı verilmiştir. Oranlar ise mayın sayısının toplam kare sayısına oranıdır demiş. Mayın sayısının toplam kare sayısına oranıymış. Buna göre üç şekilde açılmamış kaç mayın vardır diyor. Bakalım birinci şekle. Toplam kaç tane kare vardır? dört kere dörtten toplam on altı tane kare var. Oranım neymiş? bir bölü dörtmüş. Peki açılmamış üç tane açılmış mayınım var. dördün kaç katı on altıdır? dört katı on altıdır. Peki birin dört katı nedir? dörttür. Demek ki dördün on altıya oranını bulmuşlar. O halde kaç tane burada açılmamış mayınım var? Bir tane açılmamış mayınım var. Geldim buraya. beş çarpı beşten tamamı kaçtır? Toplam kare sayısı yirmi beş. Bunun oranı neymiş? iki bölü beşmiş. beşin kaç katı yirmi beştir? beş katı yirmi beştir. ikinin de beş katını alacağım. Burası ne oldu o zaman? on. onun yirmi beşe oranı bulunmuş. O halde iki, dört, beş tane mayın açılmış. Kaç tane mayın kalmış buradan? beş tane mayın açılmamış kalmış. Peki buraya bakalım. altı kere altı kaç tane mayınım, kaç tane karem var? otuz altı tane karem var. Peki kaç tane mayın açılmış? iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane mayın açılmış. üçün kaç katı otuz altıdır? on iki katı. ikinin de on iki katını alırsam demek ki neymiş? yirmi dördün otuz altıya oranı bulunmuş. O halde yirmi dört tane mayın olacaksa dokuz tanesi açılmış. yirmi dörtten dokuz çıkarırsam kaç tane açılmamış mayınım kalır? on beş tane açılmamış mayınım kalır. on beş, beş ve biri toplarsam ne bulurum? yirmi bir tane açılmamış mayın bulurum.
Evet, on altıncı sorumuz. Eline bir oyun hamuru alan Ömer, şekilde gösterildiği gibi her adımda elindeki her bir oyun hamurunu iki parçaya ayırıyor ve üçüncü adım sonunda sekiz parça oyun hamuru elde ediyor. Ömer başlangıçtan itibaren elindeki her bir oyun hamurunu iki yerine üç parçaya ayırsaydı, üçüncü adımdaki hamur sayısının tüm parçaların sayısına oranı kaç olurdu diye sorulmuş. Bakalım bu Ömer nasıl bulmuş bu parçaları? Her parçayı iki parçaya ayırmış. Üçüncü adımda sekiz, ikinci adımda dört, birinci adımda iki. Acaba burada bir örüntü var mıdır? Bir kural var mıdır? Birinci adımda iki parça oluşmuş. İkinci adımda dört parça oluşmuş. Üçüncü adımda da sekiz parça oluşmuş. Bakıyorum. iki, dört, iki çarpı iki, sekiz de iki çarpı iki çarpı iki. Hmm. O zaman birinci adımda ikinin birinci kuvveti, ikinci adımda ikinin ikinci kuvveti, üçüncü adımda da ikinin üçüncü kuvveti alınmış. Demek ki üç parçaya ayırsaydı da nasıl olacaktı o zaman? Birinci adımdaki parça sayısı üç, ikinci adımdaki parça sayısı üç çarpı üç, üçüncü adımdaki parça sayısı da üç çarpı üç çarpı üç olacaktı. O halde ikinci adımda dokuz, üçüncü adımda yirmi yedi tane parça elde etmiş olacaktım. Üçüncü adımda oluşan parça sayısı yirmi yedi. Tüm parçaların sayısı yirmi yedi, dokuz daha otuz altı, üç daha otuz dokuz. O halde sadeleştirirsem üçe böldüm dokuz, üçe böldüm on üç, dokuz bölü on üç bulurum arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.